Sen nasıl senin numaranı çıkardın ya?
Yatır yere bunu, yatır yere. Yatır. Yatır.
Lan durun bir sigara almaya.
Kelepçeyi bana bak. Kelepçeyi bana.
Bir dakika.
Yat. Yat. Bir sakin olun.
Ne yapıyorsunuz siz? Ben sizin hepinizin şimdi şikayetçi olurum lan. Ne yapıyorsun? Dur lan.
Yat yere, yat yere, yat.
Çek lan elini kolunu. Çek lan elini kolunu.
Yat yere, yat.
Çek lan.
Yat yere Ömer, yat. Biber gazını yat Ömer, yat Ömer, yat.
Lan şu ayağı.
Yat. Olacak lan. Çekmesen olacak.
Lan çek lan.
Çekmesen olacak.
Oğlum sizin hepinizi var ya. Benim bacıma söverim onlara sikim var ya. Benim bacıma söverim var ya. Seni biliyorum oğlum. Sen var ya kim bacı?
Küfür etme.
Git. Sen kimin bacısını arasını seviyorsun lan?
Küfür etme, küfür etme.
Lan dur elini kolunu çekme benden. Lan çek lan elini kolunu.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Bak az sonra görüşeceğiz şimdi. Az sonra hepsi götüne sokuyordu. Lan ne bırakacağız, yapacak bir şey yok ki. Her türlü bırakacağım.
Devam et.
Hayır lan.
Sakin ol dedik sana.
Hangisi o? Tamam geç şuraya.
Sakin ol, sakin ol Ömer.
Sen kimin bak?
Küfür etme, küfür etme.
Lan.
Küfür etme.
Çek şu elini kolunu. Bilmiyorum oğlum.
Küfür etme. Profesör.
Bilmiyorum.
Geç. Geç, geç, geç.
Hayır.
Biber gazı.
Hayır.
Biber gazı.
Dur dur dur. Tamam tamam.
Sık bir de sık.
Ömer bak biber gazı sıktırma. Biber gazı sıktırma kendine.
Baş raporu alayım.
Tamam zorlama bak. Zorlama. Bu kadar adama zorluk çıkartma. Şöyle bir şöyle otur.
Tamam daha yeni.
Otur şöyle.
Otur bir otur, otur bir sakinleş, otur bir sakinleş.
Otur şöyle. Otur. Otur şöyle. Zorluk çıkartma tamam. Bak.
Tamam daha yeni.
Sen şöyle şuraya otur. Yukarı otur.
Geliyor arkadaş kim olsa ya.
Yukarı otur. Yukarı otur. Zorluk çıkartma. Bu kadar adama zorluk çıkartma. Hadi. Hadi.
Ne istersen?
İyi misin?
Kelepçemi çözersin iyi hocam.
Tamam sen şuraya geç.
Tam arabayı mı çözüyorsun?
Bak sen şuraya geç. Şuraya geç. Düzgünce. Şuraya geç. Düzgünce kafanı eğ.
Abi oraya niye çıkacağım ben ya? Allah'ını seversen beni niye tuttunuz siz ya? Sigara almaya çıktım şurada ya. Ya şaka gibisiniz, yemin ediyorum şaka gibisiniz ya. Abi bir dakika tamam. Bak ben zor kullanmıyorum abi, siz bana zor yapın.
Bak bu kadar adama sen zorluk çıkartıyorsun.
Bak şu Abi sen bana zor çıkıyorsun.
Bak sen
Yani ben kendimi ters kelepçe yaparım
Dostum şimdi
üfle şunu üfle.
şimdi.
alkol testi yapacağız.
Yok yapmayacağım da, üflemeyeceğim de. Ben araba kullanmıyordum, bir şey yapmıyordum. Hayırdır Allah Allah. Üflemiyorum da alkolü. Sen onları çekme, daneklerini çek, tamam mı? Gazetecisin yani.
Hepimiz o zaman belki bu arada olmayabilir. Bakacağım şimdi şahsı içinde falan bakacağım.
Kimliğin yanında mı senin?
Ulan sizin hepiniz var ya. Kimliğim yanımda değil, evim şurası. Gel gidelim evime, gel. Gel gidelim evimde kimliğimi attırayım, gel.
TC'ni söyle.
Gel hadi, biliyorum.
TC'ni biliyor musun sen? TC'ni biliyor musun? Tamam. Kalem var mı kalem?
Tam söyleyeyim ya. Ben o alkolmetreyi yazdırmam TC'mi.
Var mı?
Ben malım ya.
Toparlıyordum. Her türlü söyleyeceğim. Ömer TC'ni bir söylesene.
Alkolmetreyi yazdırmam ben.
Tamam. Yok tablete yazıyorum tablete. Red çıktısı alırsam, red çıktısı alırsam daha kötü olur senin için.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Tabii kapatma, tamam bir saniye.
Ömer kaç defa seninle konuştuk muhabbet ettik.
Bak beni kusturacaksın burada. Tamam şu kelepçeyi çıkartın. Önce insan gibi konuşalım.
TC'ni söyle. TC'ni söylemezsin.
Tamam siz bana insan gibi davranmazsan ben sana ne TC'mi söyleyeceğim abi, Allah Allah. Bir dakika ya, paçamdan bir şeylerim düşüp duruyor ya. Allah'ım yarabbim. Düştü. Sigaram düştü, çakmağım düştü, telefonum düştü. Kartım da düştü.
Saçımı düzeltseydim bari. <laughs> Gel dur saçımı düzelt bari. Ya ben ya bilmem bak kusuyorum ya bilmem ya bir dakika ya. Sen ne kadar aptal bir adamsın ya. Daha yeni kayıttan çıktıydın şimdi çıksana.
Polisten niye kaçtın ya?
Abi polisten nasıl kaçmayayım Allah'ını seversen polis benim korkulur ya.
Evet.
<laughs> Türk polisinden. Kaçılmaz abi maşallah. Belki kaçarım diye ihmal ettim ama arabanın plakasına ceza yazılır diye zannettim ama yazılmadı.
Dur dur.
Ya hayırdır ne kelepçe takıyor? Ne buraya kadar ya? Ne saçmalıyorsun? Allah Allah.
Neyi saçmalıyorsun?
Hadi ne yapacağım bakalım.
Allah Allah. Sana dur diyor. Niye durmuyor?
Ehliyetim yok ondan durmuyorum. Niye durmuyorum?
Arabayı geri alın. Arabayı durun kontağını geç geri alın. 24 arkaya al.
Ehliyet aynen abi alkolden kaptırdım gene. Allah'tan almamışım parasını izledim de.
Kale Akçak'ta dinliyor efendim. Bu saat itibariyle düğünlerden gelen ihbarlara geçen ekiplerimiz düğünleri sonlandırmadan bu müzik sistemi kalkana kadar bulundukları noktalarından ayrılmasınlar. Bu şekilde takip etsin ekipler. Uyarıp ayrılmasın.
63 promil. Sizin de şikayetçi olurum yani çekerseniz. Harbi sonuna kadar da giderim. Tamam hadi hastaneye gidelim. Hey bir daha.
Tamam.
Ben arkaya
Bakıyorum tam koltuğa geç. Gel. Yer varsa
bilmem abi ya niye arkaya bilmiyorum. Vallahi billahi bilmem bak yemin ediyorum bilmem.
sığar mı oraya? Sığmaz. Sığmaz.